Burada, burada.
Başakşehir Belediyesi.
Evet.
Körler ve Gönüllüler Derneği.
Evet, Anabilim Eğitim Kurumlarından da şu an bir temsilcimizin bizlere bir mesajı var. Buyurun.
Kısacık aslında hemen söylemek isterim. Bugün e, burada böylesine anlamlı bir sosyal sorumluluk projesinin e, parçası olmaktan büyük onur duyuyoruz. Biz öğrencilerimizle katıldık bu projeye. Öğrencilerimize, e, öğrencilerimiz İngilizce kitaplar okudular. E, ve e, görme engelli bireyler için bize göre kitaplar hazırlarken sadece bir proje gerçekleştirmekle kalmadık aslında. Empati, dayanışma ve topla, toplumsal farkındalık konusunda hep birlikte bir adım attık. E, bu süreçte öğrencilerimizin özverili çalışmaları ve heyecanları bizi fazlasıyla gururlandırdı. Onların gösterdiği çaba, sesleri yumuşak olan kelimeler e, bir araya gelerek dokunduğumuz hayatları zenginleştirdi diye düşünüyoruz. E, sizlere de onların bu katkısını ödüllendirdiğiniz için ve bize bu fırsatı sunduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. GETEM ekibine e, bu projelerin daha fazla insana dokunmasını ve toplumsal duyarlılığı da artırmasını temenni ediyoruz. Engin Bey'e de özel teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Antalya Belediye
Karşıyaka Belediyesi.
Çok maşallah. Üç tane Vestel de geldi galiba. Geldi. Bence sadece dinleyin arkadaşlar hep beraber. Kurumlar adına bir şey söylemek isteyen var mı?
İstanbul Gönüllüleri.
Tamam. Atiye Hanım buyurun, bir şey söylemek istiyor. Kurumlar adına bir şey söylemek isteyen var mı? Kısa kısa alalım. Tamam. Kısa kısa alalım. Mikrofon.
Evet, kurumlarımızın da duygularını alalım.
Da söz verelim. Buyurun.
Karşıyaka Belediyesi İzmir Görme Engelliler Kütüphanesi on iki yıl önce kuruldu. on iki yıldır üyesiyim. Ee, belediye başkanlarımıza böyle güzel bir kütüphane kurdukları için gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Konuşabilirsiniz.
Merhabalar arkadaşlar. Herkese öncelikle burada olmaktan mutlu olduğumu duyurarak ben Engelsiz Android e, topluluğu üzerine geldim. Öncelikle bu sertifikayı almaktan çok mutluyuz. İçerik üreticisi olarak e, bizlere de yer verdikleri için GETEM'de. GETEM bütün, burada öğrendiğim kadarıyla sırf görme engelliler değil, diğer engeli olan, erişilebilirliğe ihtiyacı olan her en, e, engelliye yardımcı olduğu için hem ekibe, bu konuda yardımcı olmaya çalışabilen her insana tek tek teşekkür ediyorum. Hepinizin emeği değerli. Bir saniye için bile olsa bir erişilebilirlik e, unsuru yaratılabiliyorsa, bir engelliye erişilebiliyorsa bu emek gerçekten çok değerlidir. Bu platform adına <clears throat> hepinize çok teşekkür ederim. Ve ben de bir GETEM üyesiyim. Ben de Fatma arkadaşımız gibi çok bir kitap okuyucusuyum. Şu anda çok heyecanlıyım. Zor konuşuyorum, kusura bakmayın. Öncelikle GETEM ekibine kitapları bizlerle buluşturmak için böyle bir yola çıkan, sonrasında bizlere sesleriyle kitaplara erişimimizi kolaylaştıran ve bizlerin kitaplarını dinlememizi sağlayan bütün okuyuculara çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza, yüreğinize, emeğinize sağlık. Daha fazla erişim inşallah.